Hepinize Misyon kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz ve Brawl Stars animasyonları izliyoruz. Mükemmel animasyonlar var ve çok komik gerçekten. Şöyle bir baktım. Ya abi dedim, bunun videosu çekilir mi dedim. Bir düşündüm falan filan. En son dedim ki bir yapalım, izleyiciler de beğenirse devam ederiz. Bu arada bu videoları LuoKho Brawl Stars Animation kanalından izliyoruz. Kendisine de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aşağıya koyacağım zaten.
Umarım telif yemeyiz bu arada.
O zaman çok fazla uzatmayalım ve hemen videoya başlayalım. Videomuz Chuck vs Dynamike olarak başlıyor. İyi seyirler.
Birdie, birdie, birdie.
Aha, çalıda bir ses var. <laughs> Mortis geliyor.
Back on
Ve yeni karakter Chuck. Çok fena anti ya bu arada. <laughs>
Il mio momento!
Aga be.
Destination Pain!
<laughs> Çok güzel yapmışlar ya. Güzel güzel, tamam. Kazandık.
Punch, punch, punch! Ow!
Aynı anda ölecekler değil mi?
And stay down!
<laughs> O ne? O nasıl bir vuruş lan öyle? Evet, geriye 3 tane brawler kaldı. Biri bizim Mike. Selamünaleyküm. <laughs> Stunla, stunla.
That'll teach you.
Aga öldü lan. Neyse olur.
Oh my gosh!
Bibi ile Bull kalmış en son.
Bulldozer!
Kaç.
Charge!
Balon mu geliyor? Oo, göktaşı. Meteor geliyor. <laughs> Bu arada çok oluyor ya. Ki düşük kupalarda tabii ki. Bizim Edgar. Neydi bu? Tata Edgar mıydı?
Wow, I'm in the lead.
Yeah, boy.
<laughs>
Wow, hardcore. Boring!
Atla oğlum.
YOLO! Woo!
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
I'm a cool cat.
<laughs> Çok iyi lan. RJBB.
You made a big mistake!
Güzel.
Yes!
Bu ne? Ne ki oğlum bu? Ay, Penny'nin şeyi.
I'm the best!
Aksı. Öldüm. <laughs> Güzel. Nerede? Oo, almış götürüyor bütün malı.
You lose!
Ama El Primo çıktı. Bu ne yapıyor ya burada?
Primo punch!
<laughs> İyiymiş. Dodge'u çıktı bizim Penny ya. Boru değil. <laughs> İyi. <laughs>
You got exposed!
Sen çalıştıracaksın da onu. Ha, çalıştırmış. <laughs> Ha. Öyle mi oldu?
Primo punch! Punch, punch, punch!
Yok abi, Max El Primo. <laughs> Bizim Edgar götürmüş oğlum elmasları.
Great, now everyone hates me.
Helal lan. Bravo.
El Primo is here.
Gene bir El Primo vakası.
Returning to dark.
Ulti at oğlum. Adam daha yolda yürüyemiyor ki. <laughs> Güzel yapmışlar animasyonu bu arada. Ha, ısır kafasını ısır. Ha, aferin sana.
You wanna brawl? Showtime.
Aha.
Don't mess with the bull!
Kralların savaşı.
Meanwhile.
<laughs> Havalar nasıl? <laughs> Oturdu izliyorlar ya. Aga be. Güzel.
Fertilizing.
Bravo milletçe, alkışlıyoruz. <laughs> Sprout'a bak ya. Ay. Evet, ağzı diyor çizim diyor. Yeme fonksiyonu yok diyor.
When the going gets rough, let's go, go, go!
Aa, Raf da geldi. Hoş geldiniz efendim. Sinema salonumuz ücretlidir. Bunlar da hala savaşıyor. Hah, bizim Raf. <laughs>
Incoming!
Evet. Helal olsun, helal olsun.
<laughs> Every dog has its day.
Hadi oğlum.
Don't ruffle my fur!
Eve'in böcek şeyleri, bebekleri geldi.
Who's a good boy?
Zehirleyecekler bunu. İşte abi yani.
You're grounded.
Ha, zort.
Now you see me.
Al, Leon da geldi. Mükemmel. %10'a %20.
No time, gotta move. Need more energy drink.
Programming error.
Eyvah. Duvar arkası atıcı risklidir.
I'm gonna find you.
Oraya gelecek. Nişan al. Ateş.
Let's go, come on, zip zip.
Ve yakalandı tuzağa. <laughs>
This time.
Okay.
Sen oraya git diyor. Bak. Oh, gidene kadar maç bitti ki.
That's so awesome! You got juiced!
Ya bu nedir ama ya? Bu gerçekten rezillik. <laughs> Aa, eski aksı kullandı oğlum, hile var. Saymıyoruz.
Surprise, motherfucker.
<laughs> Güzel. Oh.
5 minutes later.
5 dakika sonra. Ben çok cool durmuyorum oğlum. <laughs> Levelin düşük, yetmiyor. Level 3 level olman lazım. Heh, vurdu ağzına işte.
I'm gonna find you. Try to keep up.
Max çok şey duruyor ya, çocuk gibi. Hah. Hah, aldın mı? <laughs> Silahın ucu. <laughs> Güzel yapmış. Ha, kaybettiniz abi. <laughs> Sprout orada dolduruyor, alın oğlum. Ha, ne oldu Meg? Yat aşağı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.